Siber savaşa karşılık verebilmek. Giriş. yirminci yüzyılda hızla gelişen yarı iletken teknolojilerin günlük hayat pratiklerine olabildiğince çabuk entegre olması, bilgisayar sistemleri ve internet ağlarının birbiri ile bütünleşik şekilde çalışarak bilginin hızlı bir şekilde yayılımını sağlayan bilişim teknolojileri kavramının ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bilginin hızlı iletimi için elektromanyetik spektrum ve internet temelli ağ sistemlerinin kullanıldığı bu bilişim alanına siber uzay da denilmektedir. Bilişim teknolojileri, çağdaş toplumun iletişim şekillerinin belirlenmesinde etkin rol almaktadır ve bireyler günlük yaşamlarında bu teknolojilerin sağladığı olanaklar ile siber ortam adı verilen yeni bir iletişim dünyasını kullanmaya başlamıştır. Ulusal bilgi güvenliğinden bahsedilirken, sadece devletin ulusal çıkarları doğrultusunda oluşturulan bilgiler değil, daha geniş anlamda her türlü ticari bilginin korunması da anlaşılmaktadır. Siber ortamda oluşabilecek tehditler, ülke güvenliğinin temelini oluşturan askeri, siyasi ve ekonomik boyutlara yönelik olarak gerçekleştirilmektedir. Asimetrik savaş çeşidi olarak değerlendirilen siber savaşlar, günümüzde hem klasik savaşlara takviye olarak hem de tek başınsa bir savaş yöntemi olarak uygulanabilmektedir. Siber savaşların askeri hedefi genelde ülkelerin kritik bilgi işlem tesisleridir. Siber teröristler, ülkelerin bilişim sistemlerinin baraj kapaklarını açabilir, hava trafik kontrol sistemlerini ele geçirerek uçakların kaza yapmasını sağlayabilir, gıda fabrikalarının otomasyon sistemlerine sızarak gıda formüllerini değiştirip kitlesel ölümlere yol açabilirler. Siber saldırılar, kamu düzenini doğrudan etkiledikleri, klasik bir terör eylemine benzer şekilde korku ve dehşet ortamı oluşturabildikleri, toplumsal yaşamı bir anda felç edebildikleri için ciddi bir ulusal güvenlik sorunu haline gelmiştir. Siber risk ve tehditlerin bu tarz asimetrik karakterleri, siber tehditlerle mücadeleyi zorlaştırmaktadır. Hem siber saldırıların yol açtığı ekonomik kayıplar hem de siber saldırıları önlemek için yapılan yatırımların maliyetleri artmaktadır. Yine de siber güvenliğin mutlak olarak sağlanmış olduğundan bahsedilememektedir. Siber güvenlik risklerinin ancak üstesinden gelinebilir ve kabul edilebilir düzeyde tutmanın imkanı ve saldırı durumunda mütekabiliyet ilkesinin nasıl uygulanabileceği tartışılmaktadır. Ancak her siber saldırı faaliyeti karşısında mütekabiliyet esasına uygun şekilde yanıt vermek mümkün olmaz. Uluslararası diplomaside tarafların maruz kaldıkları davranışa benzer veya denk bir karşılık verme hakkı olarak tanımlanan mütekabiliyet ilkesinin siber saldırılarda nasıl uygulanabileceği tartışmaya açık bir sorudur. Bu çalışmada, ülkeler arasında gerçekleşebilecek siber tehdit veya siber savaş esnasında uygulanması gereken güvenlik stratejileri, mütekabiliyet esasları temel alınarak analitik bir yaklaşımla değerlendirilmiştir. Bu giriş pasajından sonra mevzuya girelim. Birinci ana başlığımız, siber ortamdaki tehdit ve kavramlar bağlamında siber güvenlik. Birinci alt başlığımız, siber uzay, siber ortam ve siber saldırısı.
Teknolojide yaşanan hızlı gelişmeler, bilginin fiziksel dünyadan internet tabanlı sanal dünyaya doğru hızlı bir şekilde taşınmasına neden olmuştur. İnternet tabanlı bu sanal dünyaya siber uzay veya siber ortam da denilmektedir. Cybernetik kelimesinin ön eki olan siber, bu kelimenin kısaltılmış hali olarak da kullanılmaktadır. En temel şekliyle ifade edilmek istenildiğinde siber kelimesi bilgisayar ve bilgisayarla çalışabilen sistemlerin olduğu alan, bilişim de bu alandan aktif bir şekilde faydalanarak bilgi üretilmesi, değerlendirilmesi ve aktarılması anlamına gelmektedir. Siber uzay kavramının literatürde ilk olarak William Gibson'ın Neuromancer adlı eserinde kullanıldığı ifade edilebilir. A B D Savunma Bakanlığı siber uzay kavramını, web tabanlı ağlar, çevre birimleri ve gömülü işlemcileri içeren teknolojileri altyapılı sistemlerin kullanılması ile enformasyonun küresel anlamda paylaşıldığı alan olarak tanımlamaktadır. Siber ortamda zaman ve mekan kavramının olmayışı, coğrafi sınırlar boyutunda uluslararası ilişkiler içinde potansiyel tehditler oluşturmaktadır. Bununla birlikte bilişim sistemleri konusunda uzman bir kişi, dünyanın herhangi bir yerinden ve herhangi bir zaman aralığında mevcut ağ sistemlerine bağlanarak siber saldırı gerçekleştirebilme potansiyeline sahiptir. Bu nedenle ülkeler kritik derecede önemli iletişim sistemlerini dışarıdan ulaşıma kesmeye çalışsalar da zaman zaman zorluklar yaşamaktadırlar. Bu durum, siber saldırıların oluşması için uygun bir ortam hazırlamaktadır. Bilgisayar tabanlı bilgi işlem ve iletişim sistemlerine maddi ve manevi amaçlı zarar vermek amacı ile yapılan bu saldırı türüne siber saldırı adı verilmektedir. Siber saldırılar, hacker adı verilen bireyler veya birden fazla kişiyi içeren gruplar tarafından yapılabileceği gibi, terör örgütleri ve devletlerin kendileri tarafından da yapılabilmektedir. Kim tarafından yapılırsa yapılsın siber saldırılar, virüslü elektronik posta ekleri, kamu hizmetlerinin kontrolünde kullanılan bilgisayar sistemlerinin aşırı yüklenmesini sağlayarak hizmet engellenmesi, ülke veya ticari kuruluşlara ait web sayfalarının çalışmaz hale getirilmesi veya bilgisayar sistemlerine yetki dışı giriş yapılarak kişisel verilerin elde edilmesi şeklinde.